Kavramanız gereken bir şey var. Çoğu erkeğin asla kavramayacağı bir şey. Onaylanma nezaket değildir, kimyasal bir kaldıraçtır. Ve bir kadının zihni bunu arzulamak üzere programlanmıştır. Bazen değil, sürekli olarak. Her iltifat, her hayranlık dolu bakış, değerini doğrulayan her mesaj bir ilacın etkisiyle neredeyse aynı olan bir dopamin salınımını tetikler. Mecazi anlamda değil, gerçek anlamda. Bu nörobiyolojidir. Ama kimsenin size söylemediği kısım şu. Herhangi bir ilaç gibi onaylanma da rutin hale geldiğinde etkisini kaybeder. Onu çok sık övün, beyni uyum sağlar, heyecan kaybolur, tolerans artar. Bir zamanlar heyecan uyandıran şey artık onu neredeyse hiç etkilemiyor. Onay vermenin onu çekeceğini sanıyorsunuz. Çekmeyecek, sizi silecek. Bunu anlayan erkekler kovalamazlar, kendilerini ayarlarlar. Çünkü arzunun bolluktan değil, kıtlıktan doğduğunu bilirler. Öngörülebilirlik küçümsemeyi doğurur. Onaylanmayı engellemek onu arama moduna sokar. Kovalamaya başlar. Oyun oynadığınız için değil, sisteminin yanıt vermek üzere kurulu olduğu tek şeyi, yani belirsizliği ortaya çıkardığınız için. Onaylanma bir banka hesabı gibidir. Çoğu erkek onu taşırır. Karşılığında sevgi umarak iltifat üstüne iltifat ederler. Dilenciler gibi para yatırırlar. Trajik bir hatadır. Yüksek değerli erkek, dengenin yükselip alçalmasına izin verir. Sadece ilgisini canlı tutmaya yetecek kadar, asla güvende hissettirecek kadar değil. Bu yetmiş otuz kuralıdır. Yüzde yetmiş bağlantı, varlık, onay. Yüzde otuz geri çekilme. Dünyanıza geri dönersiniz. Soğukluktan değil, tüketilmek için burada olmadığınız için. Bu gece muhteşem görünüyorsun. Spesifik ol, gerçekçi ol, hak ettiğini hissettir. Her zaman iyi görünüyorsun. Bu arzu değil, arka plan gürültüsüdür. Her erkeğin verdiği övgüyü tekrarlamayın. Bu onu harekete geçirmez. Düşünceleri gürültüyü deldiğinde onu övün. Değerli bir şey yarattığında özgünlüğünü övün. Zor bir seçim yaptığında cesaretini övün. Bunlar onun özüne dokunan doğrulamalardır. Çünkü sadece yüzeysel değil, benliğini de onaylarlar. Machiavelli bunu psikoloji buna bir isim vermeden çok önce biliyordu. Güç, her şeyi vermekte değildir. Güç, bilinçli olarak vermekte. Doğrulama bir kaldıraçtır. Bir yatırımcı gibi harca, son parasını karanlığa atan bir kumarbaz gibi değil. Ama dikkatli ol. Gizem ve ihmal arasında ince bir çizgi vardır. Çok fazla mesafe mi? Soğur. Çok fazla varlık mı? İlgisini kaybeder. Ustalık ritimdir. Onu besle ama onu doldurma. Seni hissetmesine izin ver ama asla sana sahip olma. Bu zalimlik değil, bu netliktir. Eğer bu seni deldiyse hazır olduğun içindir. Çoğu erkek bu içgörü seviyesine ulaşamaz. İllüzyonların peşinden koşmaya devam ederler. Aksini seçersen sen de buna mecbur değilsin. Abone ol. Çünkü sıradaki daha da karanlık bir illüzyonu ortaya çıkaracak.
İkinci duygusal boşluk, onaylanmaktan çok daha tehlikelidir. Her kadının istediğini iddia ettiği şeyle bağlantılıdır. Ancak elde ettiği anda arzusunu sessizce yok eder. Uyanık olun. Çoğu erkeğin asla fark etmediği bir gerçeği keşfetmek üzeresiniz. İkinci duygusal boşluk, belirsizliğe olan bağımlılığı. Çoğu erkeğin düştüğü tuzak budur. Gülümseyerek. Güvenliğin çözüm olduğuna inanırlar. Kesinlik, tutarlılık ve ulaşılabilirlik sunarlar. Hemen yanıt verirler. Her anı planlarlar ve sonra neden ortadan kaybolduğunu merak ederler. İstediğini söylediği şey, elde ettiğinde çekiciliğini öldürür. Güvenlik ister, istikrardan bahseder. Ama sinir sistemi başka bir şeyi özler, bilinmeyeni. Onu heyecanlandıran nezaket değil, gerilimdir, beklenmedik olandır. Tahmin edemediği an ve kontrol edemediği sen versiyonudur. Kesinlik iştahını köreltir. Tahmin edilebilirlik duyularını uyuşturur. Güvenlik çok kolay verildiğinde onu rahatlatmaz, sıkılıyor. Gördünüz, her zaman ilk cevap veren adam, tüm zamanını ona veren adam, tüm geleceği ortaya koyan adam. Kendini güvende hissetmiyor, hiçbir şey hissetmiyor. Tam netlik, baştan çıkarmanın ölümüdür. Bunun bir adı var, Zeigarnik etkisi. Zihin, çözülmemiş olana takılıp kalıyor. Cevaplanmamış sorulara, tamamlanmamış hikayelere. Kadınlarda bir istisna değil. Her bir parçanızı tahmin edebildiğinde, bir sonraki sözleriniz tahmin edilebilir olduğunda zihni sakinleşiyor. Ve sakin bir zihin, sıkılmış bir zihindir. En çekici erkekler her şeyi açıklamaz. Hayatlarını anlatmazlar, yaşarlar. Sadece ihtiyaç duyulanı ortaya koyarlar. Asla fazlasını değil. Hayatları açık kitaplar değil. Şifrelenmiş bölümler. Ona hikayeyi vermiyorsunuz. Hikayenin peşinden koşmasını sağlıyorsunuz. Yüzde yetmiş gösteriliyor, yüzde otuz gizleniyor. Bu bir aldatmaca değil, disiplindir. Geçmişini sorduğunda ona parçaları ver. Gerisini hayal gücünün halletmesine izin ver. Geleceğin hakkında sorduğunda vizyonu sun, asla haritayı değil. Güç, ortaya koyduklarında değil, sakladıklarındadır. Her kartını gösteren bir prens, savaş başlamadan kaybeder. Tamamen çözülmüş bir adam önemsizleşir. Gizem bir taktik değil, bir yan üründür. Gerçek bir şey inşa ediyorsun. Etkilemek için burada değilsin. Onunla veya onsuz ilerlemek için buradasın. Eğer hikaye uyduruyor veya drama üretiyorsan, gizemli değilsin, zayıfsın. Çözemediği adam rol yapmıyor, ilerliyor. Teftiş için müsait değil, bir görevle meşgul. Bugün ne yaptığını soruyor. Birkaç şeyi değiştirebilecek bir toplantım vardı, diye cevap veriyorsun. Sonra devam ediyorsun. Detay yok, devam yok. Şimdi aklı aydınlanıyor. Hangi toplantı, hangi şeyler, neler değişiyor, kendi sorusuna dönüşüyor. Ve sen dokunamadığı cevap oluyorsun. Bu bir numara değil, bu biyoloji. Ona önemsiz bilgiler değil, gerilim veriyorsun. Detaylar değil, yönlendirmeler yapıyorsun. Ana hatlarıyla değil, kenarlardan konuşuyorsun.
Günlüğünü okumuyor, varlığını deşifre ediyor. Ama ağırlığı olmayan gizem hiçbir şey ifade etmez. Sessizlik öz taşımalı. Gölgeler gerçeği gizlemeli. Bardağı tamamen doldurmazsın. Bir yudum verip uzaklaşırsın. Bir damla bir soruyu cevaplar, beşini cevapsız bırakır. doksan günün var. Onu etkilemek için değil, sessizliğinin bir anlamı olduğunu göstermek için. Gizemin bir yere götürdüğünü göstermek için. Başarısız olursan sinirlenir. Başarılı olursan takıntılı hale gelir. Yokluğunda seni düşünür, sözlerini tekrarlar. Kendini sorgular. Sessizlikte seni arar. İşte tam tersi. Artık ödül o değil. Arayan o oluyor. Koşmuyorsun. Açıklama yapmıyorsun. Yalvarmıyorsun. Onun huzurunu çalan soru olarak kalıyorsun. Ve sesini yükseltmek zorunda kalmadın. Üç numaralı duygusal uçurum. Kadınların rekabet gücü. Bu en derin yarayı açıyor. Nadir olduğu için değil, kadim olduğu için. Üçüncü duygusal uçurum. Hafif ilgiyi takıntıya dönüştüren uçurum. Hiçbir kadının bahsetmediği ama biyolojisinin her parçasının tepki verdiği uçurum. Bunu asla kabul etmeyebilir ama hiçbir şey diğer kadınların seni istediğini görmek kadar çekici gelmiyor. Sadece arzulanmıyorsun, onaylanıyorsun. Bu aşk değil, evrimsel psikoloji. Sinir sistemi statüyü rekabet yoluyla algılıyor. Dikkat et, başka bir kadından gelen bir bakış, ona ait olmayan ortak bir kahkaha, bir saniyelik dikkatin dağılması ve aniden her şey değişiyor. Sadece bir arkadaş olan adam, kazanması gereken bir adama dönüşüyor. Aklı karışıyor. Eğer diğer kadınlar seni istiyorsa, sende değerli bir şey olmalı. Binlerce yıl bu içgüdüyü şekillendirdi. Doğa istenmeyeni ödüllendirmez. Zaten seçilmiş olan erkeği kayırır. Bunun yeni olduğunu mu düşünüyorsun? Hayır değil. Dilden önce var. Bu, modern kıyafetler giymiş bir çiftleşme stratejisi. Nadir bulunan, kolayca ulaşılamayan bir erkek, anında değerli olarak görülüyor. Bu kibir değil, manipülasyon değil. Biyolojik bir sinyal. Seçenekleri var ve beni seçti. Bu fikir bilinçaltında yankılanıyor ve onu kilitli tutuyor. Machiavelli bunu anlamıştı. Tek bir ittifakı olan bir prens zayıftır. Birçok kişi tarafından takip edilen bir prens güçlüdür. Burada da aynı prensip geçerli. Birçok kişi tarafından hayranlık duyulan ama azına bağlı olan bir adam, yalvarmadan sadakat ister. Bu flört etmekle ilgili değil, kıskançlıkla ilgili değil. Bu amatörce bir şey. Bu, varlığıyla dikkat çeken adam olmakla ilgili. Çünkü hayatı ilgi çekici, vizyonu net, hareketleri saygı gerektirir. Sosyal ortamlarda kovalamazsınız, yaklaşılırsınız. Kadınlar sizinle etkileşime girer, gülerler, düşüncelerinizi anlamaya çalışırlar ve o izler. Başkalarının sizin etrafınızda nasıl döndüğünü gözlemler. Her sinyali okur, Dünyanızdaki yerini hesaplar. Övünmezsiniz, abartmazsınız. Atmosferin sizin adınıza konuşmasına izin verirsiniz. Saygılısınız, asla kaba değilsiniz. Çekicisiniz ama kontrol sizde. Ona şunu gösterirsiniz. Kadınların ilgi duyduğu türden bir erkeksiniz ama onu siz seçtiniz. Çaresizlikten değil, anlayıştan. Bu ayrım her şeyi değiştirir. Sizi kaybedebileceğini hissettiğinde, ilginizin vaat edilmediğini anladığında sistemi peşine düşer. Daha önce hiç yapmadığı şekillerde yatırım yapmaya başlar. Siz talep ettiğiniz için değil, risklerin değiştiğini hissettiği için. Ancak uyaralım, bu duygusal uçurum iki ucu keskin bir kılıçtır. Pervasızca kullanırsanız, kurduğunuz bağı yok eder. Çok fazla zorlarsanız, ona sonsuza dek rekabet ettiğini hissettirirseniz, arzuyu değil, kaygıyı tetiklersiniz. Savunmacı olur, paranoyaklaşır, ödül değil, tehdit olursunuz. Çok fazla geri çekilirseniz, çok müsait, çok sade, çok istekli olursanız, gizeminizi kaybedersiniz. İlgisi kaybolur. Başka kadınların sizi istediğini hayal etmeyi bırakır. Varlığınıza değer vermeyi bırakır. Sıradanlaşırsınız. Önemli olan duygusal değil, stratejiktir. Seçeneklerinizin olduğunu hissetmesi gerekir. Arzulandığınızı, başkalarının sizi fark ettiğini ama aynı zamanda seçilmiş hissettiğini de. Oyun oynadığınız için değil, hayatınız dikkat çektiği için ve buna rağmen onu seçtiğiniz için. Ona kötü davranmazsınız, onu kışkırtmazsınız. Sadece ileriye doğru inşa etmeye devam edersiniz, yönlendirerek, disiplinle. Ve bu bile ona şunu hatırlatır. Her yerde olabilirsiniz ama buradasınız. Şimdi şunu hayal edin. Bir toplantıdasınız, bir kadın yanınıza gelir ve sizinle konuşur. Paniklemezsiniz. Sadık olduğunuzu kanıtlamak için onu görmezden gelmezsiniz. Kıskançlık uyandırmak için flört etmezsiniz. Sakin bir şekilde karşılık verirsiniz. Kendini bilen ve kanıtlayacak hiçbir şeyi olmayan bir adam gibi. Yaklaşılabilirsin ama istekli değilsin. Karizmatiksin ama performatif değilsin. Ve o sadece sözlerini değil, başkalarının varlığına nasıl tepki verdiğini de izliyor. Rahatlığını, akışını, dikkatini. Bu bile tek başına tüm algısını değiştiriyor çünkü artık seni izole bir şekilde görmüyor. Seni başka kadınların gözünden görüyor. Bir an daha duygusal olarak açılıyor. Acı verici veya kişisel bir şey paylaşıyor. Dinliyorsun, destekliyorsun. Ama onun terapisti olmuyorsun. Sana ait olmayan duyguları taşımıyorsun. Sadece onun duygusal dayanağı olmak için önceliklerinden ödün vermiyorsun. Alan tutuyorsun ama kendini kaybetmiyorsun. Çünkü merkezini kaybettiğin an, onun dayanağı olmayı bırakıyorsun. Onun çıkış noktası oluyorsun.
Ve bu, zamanla çekiciliği öldürüyor. Duygusal bir sünger değilsin. Topraklanmış bir adamsın. Odaklanmış, varlığını ne zaman ve nasıl sunacağını seçen. Üç duygusal boşluk. Varlığını mıknatıs gibi çeken üç psikolojik güç, onaylanma. Bırakamadığı kimyasal çekim, belirsizlik. Öngöremediği ateş, rekabet. Bastıramadığı içgüdü. Her biri algısını şekillendiriyor. Her biri dinamiği yeniden düzenliyor. Manipüle etmiyorsun, anlıyorsun. İşte fark bu. Ama şimdi daha derinlere iniyoruz. Son iki duygusal boşluk herkese göre değil. Çoğu erkek bunlara asla ulaşamıyor. Gizli oldukları için değil, mutlak bir kesinlik talep ettikleri için. Bunlar taktik değil, bunlar yapısal prensipler. Çekicilik yaratmıyorlar, takıntı yaratıyorlar. Sıradan ile nadir arasındaki çizgiyi oluşturuyorlar. Kovalayanlar ile sessizce incelenenler arasında. Dördüncü boşluk, neredeyse her kadının sahip olduğu bir özleme dokunuyor. Ancak çok az erkek nasıl karşılanacağını biliyor. Beşincisi ise sadece kalbini değil, ruhunu da yakalıyor. Bunlarda ustalaşırsanız, kadınlara bir daha asla aynı şekilde bakamayacaksınız. Onlara tepki vermeyeceksin, onları okuyacaksın. Ve o da hissedecek, tek kelime etmeden. Kendini nasıl taşıdığını gözlemlerler. Konuşurken ses tonunu dinlerler. Kendinle ne kadar rahat olduğuna dikkat ederler. Reddedilmeyle nasıl başa çıktığını, bir şeyler istediğin gibi gitmediğinde nasıl tepki verdiğini yakalarlar. Kendine değer verdiğinin işaretlerini ararlar. Ve bunu hissettiklerinde onlar da sana değer vermek ister. Çünkü gerçek şu ki, özgüven baştan çıkarıcıdır. Yüksek sesli olması gerekmez. Sessiz, sakin ve derinden hissedilebilir. Bir odaya girdiğinde ve onay aramadığında, enerjin hiçbir şeyi kanıtlamak için burada değilim dediğinde, dinamikleri anında değiştirirsin. Koşmazsın, çekersin. Oyun oynadığın için değil, öz değerin pazarlığa açık olmadığı için. İşte o zaman insanlar peşinizden koşmaya başlar. Seçilmeye ihtiyaç duymayı bıraktığınızda seçimi yapan siz olursunuz. Etkilemeye çalışmayı bıraktığınızda doğal olarak etkileyici olursunuz. Bu değişim başka biri olmanızı gerektirmez. Dünya sizi şüphe etmeye ikna etmeden önce kim olduğunuzu hatırlamanızı gerektirir. Gerçek güç, başkalarını kontrol etmekte değil, kendinize hakim olmakta. Her fikre tepki vermemekte, baskı altında ezilmemekte, sadece beğenilmek için standartlarınızdan vazgeçmemekte. Onaylanmadan, ilgi görmeden, arzulanmadan zaten yeterli olduğunuzu fark ettiğiniz an, işte o zaman çekici olursunuz. Çünkü artık varlığınız bir performans değil, bir beyan.
Değerimi biliyorum, bunu onaylamana ihtiyacım yok diyen bir beyan. Ve bu tür bir enerji unutulmaz. Ayrıldıktan sonra bile odada uzun süre kalır. İnsanların sözlerinizi, bakışlarınızı, sessizliğinizi tekrar tekrar düşünmelerini sağlayan şey budur. Onları nasıl bu kadar içine çektiğinizi merak ederler, hiç çabalamadan. Çünkü paradoks bu. İstenmeyi ne kadar az ararsanız, o kadar karşı konulmaz olursunuz. Ve bu sihir değil, bu öz saygıdır.